Şimdi dedin ya, vardı. Dündar abinin Ali Balkaner'le beraber ortak o Milpalar, Bağfaşlar. Biz de o dönem 99'du değil mi? 98'di Vakıfbank'ın açılışı, Vakıf Yatırım'ın. Biz oradayız.
Vakıf yatırım, evet, doğru.
Oradayız, hiç unutmam. Orada odamız var. Arada genel müdürün odasına gidiyoruz. Bir gün Sinan Engin yaşıyor şimdi. Kaya Çilingiroğlu, hepsi oradalar.
Odaya bak abi, odaya. Kaya Çilingiroğlu, mankenler, playboylar hep orada.
Ali abi Şimdi bu hikayeyi biliyorsun. Bu hikaye hikaye değil, bu gerçek. Sonra gazetelere de manşet olduydu. Sinan telefon açtı. Ali Baba dedi, ne yapıyorsun dedi. İşte ne var ne yok, ne alalım dedi. Kaç param var Sinan dedi. Telefonda konuşuyorlar. 15 bin liram var dedi. Hiç unutmuyorum. Bağfaş al Sinan dedi. Sinan 1 milyonluk Bağfaş çizdi. Kaya 1 milyonluk Bağfaş çizdi. Bağfaş 155 bin lira. Aradan geçti 2 ay 3 ay. Bağfaş 105 bin lira. Sinan kırıyor. Öldüreceğim, vuracağım, yapacağım, gideceğim. Ya Sinan niye bağırıyorsun dedim. Ali abi ara. Abi ne oluyor bu Bağfaş? Bir sor. Aradı, Ali abi dedi. Ya Sinancığım dedi. Sen ne kadar zarar ettin? 15 bin liram vardı. Gel al dedi. Teşekkür ederim abi dedi. Kapattı. <laughs> O zamanlar kurumda işte 50-60 bin lira, o zamanın parası, büyük eksiler yazdılar. Ana para gitti, bir de eksi.
Tabii, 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 doğru.
O zaman 60 bin lira dediğim para dolar, bahsettiğim işte 400 lira falan.
Bir lira, ha, doğru, 400 kuruş.
Yani 1 milyon dolardan fazla yapıyor.
Şimdi.
Yani bir, bir buçuk. Hatta Kaya'nın şeyi çıkmıştı gazetelerde. Bankaya borçlandı, <laughs> borsada borçlandı diye. Bu hikayeler vardı.